Yeğenim bak hele bir. Ver bakalım bir. Yolla bir topu. Yolla. Çekil bakalım. Bizim zamanımızda öyle miydi lan?
Ayakkabı 25'e gidiyordu.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz.
Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Hicazi. Bugün sizlerle topu dar deliğe sokma oyunu oynayacağız.
Dar değil oğlum, orada büyük de var. Dar deme bol deme sok gitsin.
İnce gör.
Dar deme bol deme sok gitsin.
İnce gör baba. Kim diyordu bunu?
Bilmiyorum ki.
İnce gör. Komutan Logar. Ha, Komutan Logar. Tamam tamam. Ne bileyim oğlum ben Komutan Logar'ın şeyini.
Fikret hanginiz lan? Tamam arkadaşlar bak. Şimdi bakın. Bakın burası çok önemli. <laughs> Bakın burası çok önemli. Puanları yazdık. Küçük delikler 25 puan, büyük delik 10 puan. 50 puanı alan kazanıyor kardeşim.
Ama bak basit değil.
Alıştırma yaptık yarım saat.
Yarım saattir antrenman yapıyoruz.
Bir tane sokamadık.
Evet. Mahalle abisi mi yoksa dipçik delikanlı mı? Hadi bakalım.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. La oğlum ben yendim oğlum ha. Hadi çık bakalım.
Vay abim 50 lira, 50 kuruş. Trek.
Neresi söyle, çizgiyi sen belirle.
Çizgi kardeşim şu gül hizası.
Gül mü? Tamam.
Evet.
Tamam. Güle güle ben yandım. Oha bura mı lan?
Bura bura. Yavaş vur da kırma sultayı.
Çok uzak lan. Tamam da çok uzak Hicazi. Hızlı vuracağız seve seve. Çok uzak.
Tamam hızlı.
Bari şu manolyalar olsun.
Tamam hadi Manolya olsun hadi.
Manolya olsun bizim olsun. Heh. Şimdi
Birader beceriksiz. Tamam beceriksiz olduğu için diyor ki yok Manolya olsun. Bak Manolya'nın da biraz ilerisini tutuyor, görüyor musun? Çekti mi Çağatay?
yo al al. Al.
Atan alır ha.
Tamam.
Ya üst 25'i hesapladım ama olmadı. Ya bu çocuk baskette özürlü. Futbolda özürlü. Hatırlıyor musun? Frikik yarışmasında ben yenmiştim. Akdeniz Üniversitesi'nin şeyinde, sahasında yaptığımızda. Hatırladın değil mi?
Dağa taşa atıyordu topu.
Dağ taşı atıyor. Bak şimdi gene dağ taşı atacak. Şimdi. Ha sıra bende değil mi? 2-3 tane vurduktan sonra yapacağı şeyi söyleyeyim mi? Onluğa atmaya çalışacak. Ya, kendi fikri değil miydi o? He?
Videodan önce söylediydi.
Kendi fikriydi.
Kendi fikriydi aslında.
Bir de diyor ki bana görüyor. Ya Emre de top, bu da top. Emre'ye mi vursam bilemedim.
Yok baba, pası 10. Pası 10 vuracak belli. Pası 10'a vuracak. Bismillahirrahmanirrahim. İman gücü. İman gücü ve plase.
Ne yapıyor Emre? Tak diye.
Ne bileyim lan, plase attım.
O kadar hızlı yapma.
Hadi Hicaz sokamıyoruz bir türlü.
25'e denedi ama olmadı. Olmaz ki, nasıl olsun. O salak bu arada, ben solağım.
Ver.
Cristiano Ronaldo.
Tüh be. Abi onu denemiyorum net. Onu deneyeyim mi Çağatay bir kere?
Dene.
Tabii bir kere onu deneyeceğim.
Ah be.
Bir kere onu deneyeceğim. Tüh be. Sen onu...
Bir insan koca deliği oynayıp da koca deliği göremez mi?
Hadi lan sen gör.
Ben deneyeyim mi ona?
Hadi dene hadi.
İzle. Allah. Ya 25'te denedim ben, ona denemedim.
Helal olsun sana. Koca, koca, koca deliğe dediğin diyen adam nereye attı? Sağ köşeye attı.
Koca göt diyecek <laughs> sandın. Sen de öyle sandın mı? Doğruyu söyle.
Tüh be. Oha. Kanka 25'e oynuyorum çünkü ne kadar 4 kere atsam bitti oyun. De bu kadar beceriksiz olunmaz be kardeşim. Nasıl atamıyorum anlamıyorum.
Heh.
Buradan atıyorsun ya. 25'e girerse 50, 10'a girerse 20 puan.
Kabul mü lan? Duydunuz dediğini.
Kabul.
Dediğini duydunuz mu? Söyle Emre bir daha, bir daha söyle.
Çok uzaktan atıyor. 25'e atarsa 50 puan, 10'a atarsa 20 puan, yani iki katı. Hadi bakalım.
İki katı mı? Tamam, severim iki katları.
Her delik iki katı. Fasafiso ya.
Aga, hesaplayanı ufak. 0-0. 1-0. Hafif hesap hatası. Hesap.
Buradan atıyor. İki katı sayacak mısın?
Sayacağım lan iki katı.
Yemin et.
Vallahi iki katı sayacağım, tamam. Ne yapıyor Emre sen? Kurşun mu sıkıyor?
Oğlum 25'e atıyorum işte.
Ne yapıyor? Hem de hiç ses çıkmaz çünkü ona girecek.
Aynen işte dedi bu.
Çıktı mı ses?
Çıktı tabi.
Nerede durursa lan. Tamam lan, hadi lan, nerede durursa başladı.
Nerede dursun hadi.
Tamam.
En sonunda elle dibinden atmaya başlayacağız.
Oho, ben pas verdim bildiğin. Oh, girdi!
Aa girdi lan.
Girdi! Girdi! Dur dur bekle, hareketimi yapıyorum.
Oo.
Bekle. Dur, hareketimi yapıyorum. Bekle.
Oo harbiden girdi lan.
Aman! Amanın! Amanın! Uğur derin dondu parmaktan sonra. Girdi. 50'de bitiyor değil mi?
50'de bitiyor.
He? Aldım 25'i.
Videolarda sürekli söylüyorum. Kazanan insan bokundan belli olur. Ama sıçmıyoruz ki.
Ne yapıyor sıçmayıp?
Salak yani göz gözü gördün mü hiç Çağatay?
Bismillahirrahmanirrahim. Tüh be.
Ulan. Tüh be, iki katını alıyordum şerefsizim.
Ha. 3 katı.
Kabul.
3 katı.
Yemin ederim 3 katı.
3 katı.
Dışarı çıkarsa 50 puan yazılır bana, haberin olsun. Bahçe dışında.
Bahçe dışına çıkarsa 20 puan sana.
Tamam.
Uf, uf.
Bir şey diyeyim mi? Gire yazdı.
Vallahi de ne dedim biliyor musun? Girdi. Vallahi girdi.
Ben girdi sandım.
Ya ben bana girdi şu an bak. Bana girdi şu an.
Ben topu izlerken girdi sandım.
Var ya bir şey söyleyeyim mi?
Oho.
Ulan köşeye 25'e giriyordu, 3 katı 75 alacaktı bir sokuşta lan.
Tamam, doğruyu yaptım işte. <laughs> Gerçek atışlarımı yapacağım tamam bundan sonra.
Hala 3 katı devam ha. Bura devam 3 katı.
Tamam, sıkıntı yok.
Bura aslında 5 katı tek sokuşta bitiririm de neyse.
Hicazi, Manolyalar normal.
Tamam.
Gül ve arkası 2.
Tamam. Hangi 25 olsun arkadaşlar? Hangi 25? Çağatay sana sorayım, hangi 25?
Bence demin gire yazan 25.
Tamam. En sevdiğim ters köşe. Abi ölü yaprak vuruşu yaptım.
Senin Hamit Altıntop'la bir akrabalığın var mı acaba?
Ben Halil. <laughs> Ölü yaprak vuruşu yaptım, gördün mü?
Gördüm. Çok iyiydi ama.
Nasıl gitti top? Çok şöyle bak, top şöyle bak bak.
Ölüyü boş ver, ölüyü. Bak sana diri diri vuruş yapacağım ha. Ölüm ölü işlemez bize. Koş.
Kankam basket potasının arkasından çekiyorum. Girerse nereye girer?
Yok daha oraya uğraşmayacağız hadi ya. Uğraşma oraya.
Komşu evde miydi?
Komşu komşu hu hu. <laughs>
Ah be.
Oha geldi işte. Hadi be. Şşş. Alo. Hadi be.
Dursun bir dursun.
Heh. Tamam. Atamayacak, atamayacak. Her şeyine girerim, atamayacak. Dur, dur, dur.
Tarihi atış.
Atamayacak. <laughs> Yes, 25-25. Hicazi ne diyor? Atamayacak, atamayacak. Ya eşit miyiz şimdi? O zaman bir tane daha 25'e sokan kazandı.
25'er.
Ama böyle vurmadın ki. Hızlı vurma Emre topa ya. Yavaş vur. Pat pat ses çıkıyor, rahatsız olmazlar inşallah. Olmaz oğlum, ne olacak?
Buradan söylüyorum, buradan söyleyeyim. Rahatsız olduysanız kusura bakmayın komşularım.
Giriyordu lan. Giriyordu, gördün mü Çağatay?
Evet.
Tam 25'e atıyordum ha.
Deyusluk yapacağım diye topu daha tahtaya çarptıramıyorum. <laughs> Ya boş versene sen.
Abi bir de ne diyor? Basketini oradan atayım diyor. Kafayı yemiş.
Baksana arkadan bile atamıyor.
Arkadan bile atamıyor.
Bu bütün sevdiklerim için gelsin.
Yani kimse için. Hadi lan koyduğum bir yerden vuracağım. Neresi olursa. İstediğin yere koy. Bura mı?
Evet.
Oo! Bu çok yakından vuruyor. Çok ses çıkıyor. Ses çıkması önemli değil. Basket de oynuyor Hicazi. Yavaş.
Kalecili mi yapsak?
Ya oldu. Boşa sokamıyor kalecili yap.
Kalecisiz atamıyorum, bir de kalecini mi atacaksın?
Ha. Ah be. Yes!
35.
25-35.
35, 25, 35 çekeceğiz hadi lan.
Hicazi.
Ya bir bok yapamıyor. Al, uzağa çekti olmuyor bilmem ne, anca dipten aşırttırma.
Çok şımardım çok. Ben yine normal yerime dönüyorum ya.
Şu alttaki 25 hesapladım ama ayağımı ayağını sikeyim.
Santra vuruşu mu yaptın?
Kanka ben buradan vuramıyorum ya. Çok yakın geliyor bana. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Bak rüzgar da var, fark ediyor musun?
Evet.
Rüzgar buraya doğru esiyor. Aga. Aga ben var ya 90 direğine vurmak için doğmuşum.
Gördün değil mi Çağatay?
Bura tek değil mi kanka? Tek.
Tek aynen, bura normal. Neyse o.
Hayda.
Haberin olsun yani. Senden daha olumlu atıyorum ha, haberin olsun.
Hazır mısın?
Hazırız.
Gir şuradan bu çek. Şuradan çek paşam.
Getir. Manolya'nın oradan çek.
Paşam buradan çek.
Getir.
Paşam hoş gelişler olan Mustafa Kemal Paşa. Gel buradan çek paşa.
Manolya'nın oradan çekiyor. Pes edeceğim. Yaz pes et. Ben kazanayım. Allah.
Frikikçi olarak ben pes edeceğim ha. He.
Bu atış neydi?
Kanka ona oynamıyorum. Bu da benden kopya çekiyor, gördün mü? Bak <laughs> kopya çekiyor. Kanka ona oynamıyorum bak.
Ya gördün mü bak?
Ona oynasam atarım.
Onu oynamıyor, bunu oynuyor.
Al o ay.
Evet, belliymiş onu oynamadığı.
Son anda Muslera.
Evet, düz atış kalmadı da.
Aa! Aga ne oluyor aga? Aga niye hep böyle oluyor?
Şimdi değil.
Emre çok gittin, taksi çağıralım mı?
Alo. Efendim. Kaç lira yazar?
<laughs> 20 lira yazar buradan oraya.
20 lira yazar. Ver. Ver. Şimdi bak. En son ben geçeceğim. Bak Çağatay.
Memleketimiz nere?
Antalya.
Antalya, tamam. İstanbul'dan, buradaki Antalya'daki deliğe sokayım mı? İstanbul'dan. Tamam. İstanbul'dayım şu an. Kaç para gidiş dönüş bileti?
Buradan sokarsan direkt biter oyun zaten.
Bitsin mi öyle buradan sokarsam?
Kabul ediyorum lan.
Gördün mü?
25'e giriyordu ha.
Evet.
Girse zaten 300 puan sayardım sana en az.
Ne 300 lan? 500 500. Dalga mı geçiyorsun? Ay bina, gördün mü?
Gördüm, görmem mi? Hani güç olsa girdi.
<laughs> Kanka güç değil lan. Ayağıma vurdum. Ondan dolayı vuramadım, atamadım.
Rabona mı atıyorsun?
Sen Rabona hadi. Uuu, giriyordu. Yalnız net izleyiciler, yani arkadaşlar. Siz kimin daha iyi oynadığını gördünüz abi. Kanıtlamaya gerek yok.
Öyle mi? Emin misin?
Oo.
Oğlum bana eskiden Rabonacı Salim abi derlerdi. Mahallede öyle çağırıyorlardı beni. Çekil de şu penaltımın şu deliğe sokuşumun önü kapanmasın.
Şimdi Tsubasa yapacağız arkadaşlar, bakalım.
Nasıl? Başarılı olacak mıyız?
Şimdi Emre sulak, ben sağlak olduğum için iyi olacak.
Vurduktan sonra yanlara ayrılın.
Tamam. Şöyle bak.
Aynen öyle.
Hazır mısın Emre? Hazır.
大空翼、日向小次郎、2人同時のシュート。ドライブシュートとタイガーショットの合体。
1, 2, 3.
Oh be! Giriyordu.
Getir bir kere daha.
Giriyordu.
Yavaş dokun, tamam mı? Yavaş yavaş dokun.
Görmediler değil mi Çağatay?
Yok yok, kimse bir şey görmüyor.
Yavaş.
Oha!
Nasıl attın lan Emre?
Oo, nasıl girdi lan?
Helal olsun.
Helal lan sana.
Oha! 25'e aldım ha.
25 aldı.
Vallahi 25'e aldım.
25 aldı çünkü neden biliyor musun? Ben de bir 25 alacağım şimdi.
Oğlum neden oldu biliyor musun? Neden olduğunu söyleyeyim mi kanka? Bak yemin ederim böyle doğaüstü varlıklara inanan bir insanım. Yavaş da vurdum lan rastgele gitsin diye. Top nizami şekilde 25'e girdi lan. Oha! Kendim inanamadım lan.
<laughs> Ya böyle ben de vururum, iyi izle.
Of onun vurdun içim gitti.
Atamayacak lan, atamayacak lan. Atamayacak lan.
Dedim atarsam
Puan lan, atamayacak lan. Atamayacak. At lan.
köseleyle bile vururum burayı.
Tamam at lan.
Diyeceğiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden bitti, kazanan belli.
At tamam at.
Oh! Oh!
Ya ya. Ne demişler atamayana? Atar anana avradını. Molarka. Tüh be.
Ben 35 miyim?
Evet.
35.
Oh!
Uuu. Ne yapıyorsun salak mısın?
Ne yapıyorum be? Tüh 25'e atıyordum be. Kanka vallahi yoruldum ya. Yeter ya.
Ben de yoruldum.
Yeter ya. Oh. <laughs> Yeter yoruldum ya.
Aa!
Yavaş oğlum biraz.
Lan genç Semih gibi son dakika gelip gol atayım mı? Semih Şentürk. Heh tamam lan.
Oh be.
Al lan.
35 35.
Al lan.
Ne diyorsun Emre? Kim yenecek sence?
Kanka ben yeneceğim de benim canımı sıkıyor böyle Hicaz'ın atmaları ya. Yeter.
Al lan.
35-35.
10 diyorum lan. 10 puan lan. Gol lan. Genç Semih Şentürk lan.
Kel Hasan Şaş geliyor. Şöyle bir gol atmış da yok Ümit Davala'ydı. Şöyle mi atmış? Şöyle bir şey yapmıştı.
Hasan Şaş Brezilya attıydı.
Aynen Brezilya.
Emre, sakin ol ve yerdeki orta deliğe sok.
Yerdeki orta direğe sok.
Deliğe dedim.
Direğe. Tamam. Yeniyor mu? Çağatay gel. Göster.
Bitir şu işi.
Oh be. Bir de sağa vurayım.
Oh!
Oh! Sabri abi. Get over here. Hayır Scorpion pardon. <laughs> Yok Sabri Center. Sabri Center. Çık. Oo! Oo!
Oğlum ben niye sağa vuruyorum? Çekil de sol vuralım.
Hayırlı olsun Hicazi.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Dur dur, sen kaç puansın?
Ne de atamayacak? Ben 35, sen de 35.
Sen de 35.
Ben de 33. Abanacağım girecek.
Atamayacak.
Abanacağım girecek.
Hadi lan.
Yendim kanka, çak şimdiden.
Hadi ama. Hayır çakmıyor.
Çak yendim.
Çakmıyor.
Lan çak. Yendim arkadaşlar. <laughs>
Atamayacak abi.
Hadi çekiyorum Hicazi.
Çağatay dikkat et kendine. Suratına muratına dikkat et.
Bunu atamazsam futbolu bırakıyorum.
Tamam. Hicazi futbolu bırakacaksın. Futbolu bırakacaksın. Tamam Çağatay. Bitti. Bak şimdi nerede durduğuna bak. Kanka boş kaleye atamayan topçular gibi şuraya atayım mı? Tam buradan.
We are the champions.
The champion. We are the champions. Hicazi boşuyuz. <laughs> Hicazi ne oldu?
Hicazi ayakkabıları çıkra.
Hani sen şeydin, futbol kralıydın, hani frikikçiydin? Lan dipten sokamadın daha topu 25'e. Dibindeydi lan. Nasıl eğittim ben seni? Dibindeydi lan. Eşşoğlu eşek, mahallede ben böyle mi eğitmişsin lan? Ha?
Kanka kunduraları getirsene bana.
Sana kundura yakışır zaten. Al bir tanesi yeter.
Sağı yolla. Tamam solumu yolladı. Sağı da getir ya. Futbolu bıraktım.
Söz sözdür kardeş, söz senettir kardeş.
Al.
Kardeş.
Böyle.
Futbolu bıraktırdılar işte bak. Bak. Al bundan sonra böyle Hicazi. Bundan sonra topu ben oynayayım, mahallede sen gez. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Amanın çok komik Emre. Emre çok komik lan. Lan bu çocuk çok komik lan. Lan bu çocuk komik lan. Lan bu çocuk komedi kralı lan. Lan ben buna güldür güle yollarım lan. Güldür güle.
Videomuzu beğendiyseniz, bizim de çok güzel oynamadığımızı biliyorsanız
<laughs> Videomuza like atmayı, buradan da kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir de unutmayın, böyle videoların gelmemesini istiyorsanız da beğenin.
Hatta şuradan abone olun, şuradan.